Megane E-Tech'i nasıl şarj ediyoruz diye soranlar olursa e, bu şekilde göstermek istedik. Normalde iki yüz yirmiden şarj ediyoruz. Artık şarj demiyorum, şarj diyorum arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Birkaç tane e, yorum yazan olmuş. Bundan sonra dikkat edeceğim. iki yüz yirmilik kablomuz var. iki yüz yirmilik kabloyla e, dolum gerçekleştiriyoruz. on altı saat falan sürüyor ama zaten günlük biz tamamını boşaltmadığımız için e, günlük boşalan yeri iki üç saatte dolduruyor bu. E, şu anda bu şekilde yetiyor ama e, uzun süreli kullanımlarda e, Onur arkadaşım da burada, Zoe sahibi. Uzun süre kullanımlar için e, buraya bir kutu yaptıracağız. Hızlı şarj için. E, o yapılana kadar şu an iki yüz yirmi ile idare ediyoruz. Bu şekilde de memnunuz. Bir problem yok, bir sıkıntı yok. Geçtiğimiz süreçte ön camlara da film de yapıldı. Arkalarda zaten koyu geliyor. Ön camlara ekstra bir ince aynı renk tutacak şekilde bir film yapıldı. Kaput, çamurluk, far, e, tampon, P P F kaplama yapıldı. Önden gelecek taşlara karşı. Şurada belli oluyor zaten. Bu arada şarjda yavaş yavaş doluyor. Veriler bu şekilde. Tam full, yani yüzde seksen olabilmesi için altı saat otuz sekiz dakika gerekiyor diyor. Şu an yüzde elli beşte. Dediğimiz gibi iki yüz yirmiden alıyoruz şu an elektriği. Yavaş yavaş doluyor. Kaç kilometre yaptın Serkan?
bin kilometre olmadı. Ha olmuş. bin kilometreye geçmişim.
bin kırk üç gözüküyor. Kaç hafta oldu?
bin kırk üç.
iki hafta. üç hafta mı oldu alalı? iki hafta oldu.
üç haftayı geçtik şu anda.
üç hafta. Sadece tabii şehir içinde kullanılıyor. İşe eve git gel.
Evet.
Gene Serkan biraz daha kullandıktan sonra detaylı kullanış, kullanım videosunu.
Bayağı bir şey fark ettim şu anda. Yani söyleyeceğim, anlatabileceğim bayağı şeyler var arabayla alakalı.
Arabadan memnun musun üç haftada?
Ee, bence gayet iyi. Yani ne beklediğinizle alakalı tabii de fiyat performans derseniz ve Türkiye'deki bununla kıyaslayacağınız arabalar derseniz bence şu an için e,
Tasarım olarak, konfor olarak hem de arkasındaki güçlü marka, değil mi?
evet benim tek evet tek korkum ileride e, mekaniği çok zayıf oluyor Fransız arabaların genelde.
Diğerlerine göre daha mantıklı gibi şu anda bu araç.
Özellikle Peugeot, Renault'da. Bunda bakalım ne olacak. Çünkü yirmi inç bir jant var üzerinde.
E, bu da tabii arabayı biraz sertleştiriyor. Ön takım aksamını falan daha çok yoracak bir sistem aslında.
bin kilometredeki üç haftadaki yorumların.
Şöyle, e, aracı genelde Eko'da kullanıyorum. Ancak sporda alınca gerçekten inanılmaz bir e, beygir olarak, ivmelenme olarak tatminkar. Ama ciddi şekilde tabii elektrik harcaması var o durumda.
Hatta ilk aldığımızda bazı yorumcular, yoruma yazan arkadaşlar çok yakıyor, otuz beş kırk falan gösteriyordu. Şu anda ortalama neye düştü mesela?
Şöyle söyleyeyim, ortalamamı size söyleyeyim. Nerede?
Çalıştırmam.
on dört nokta iki ile ben şu anda kullanıyorum ki benim gittiğim güzergah e, yolun yarısına kadar çok ciddi yokuş çıkıyorum. Ya, yarısından sonra yokuşu iniyorum ama trafikte iniyorum. Yani çok büyük bir e, kazanım elde edemiyorum o açıdan. E, ama ona rağmen bence çok iyi durumda. Çünkü
on dört nokta iki Onur da Zoe ile on üç küsür mü yapıyordu?
on üç küsürlerde evet aslında. O da benimle aynı yolumu yapıyor. Aşağı yukarı o da aynı yolu yapıyor aslında.
Yaklaşık aynı, evet.
Yani aynı güzergahı kullanıyor gibiyiz. Ee, ben memnunum. Yani ofisten şarj ediyorum şu anda. Şu anda mesela şarjda zaten araç. Ee, takribi iki nokta yedi kilowatt falan alıyor maksimum.
iki yüz yirmiden.
Evet, iki yüz yirmiden direkt yap geldi buraya. Ee, e, wallbox'ını kuralım dedik. Aynı problem var. Ee, diğer kullanıcılarla da ortak WhatsApp grubumuzda konuşuyoruz. Ee, diyor ki gideceksiniz Renault'a servise, yazılım güncellemesi yapması gerekiyor. Renault da diyor ki bu bizimle alakalı değil, ile alakalı bir durum.
Topraklama hatası veriyormuş herhalde onu takınca.
Tam ne olduğunu bilmiyorum açıkçası.
Hata veriyormuş araba.
Hata veriyor ve şarj etmiyor yani şu anda. Bundan kaynaklı da çözüm bulunamadı. Ben de zaten wallbox alacak telden. Şimdi bundan dolayı biraz beklemeye aldım açıkçası. iki yüz yirmi ile şarj ediyorum ve sabah gelip akşam döndüğüm için gün içerisinde arabaya çok ihtiyacım olduğu için benim için aslında şu anda çok makul ve
Evet, senin günlük yaptığın parkur için şu an iki yüz yirmiden doldurmak e, mantıklı gözüküyor.
evet.
Yani ekstra para harcamaya gerek yok gibi gözüküyor.
Şöyle söyleyeyim, günlük maksimum yüzde yirmi e, şeyle e, elektrik harcamasıyla gidiyorum. Onun için de geldiğim anda ne kadar da e, yani iki nokta yedi ile şarj edersem yedi saatte falan şarjımı alıyorum.
Sabah gelsen akşam ofisten çıkana kadar dolduruyorsun günlüğünü.
Çok rahat şekilde. Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani şöyle aslında şimdi bir maliyeti şu an şey Eylül ayındayız iki bin yirmi üç. Ne kadar söylediler total maliyet?
Şöyle yirmi beş bin lira cihaz tutacak. Ee, bunun dışında e, elektrik monofaze bizim ofisimizin. Trifaze yapmak için yaklaşık bir e, on bin lira civarında bir e, maliyeti var.
Maliyet burada olacak.
Bir de İçerinin tesisatı ve buraya gelecek tesisatı yapmak için elektrikçinin alacağı bir malzeme ve işçi tutarı da o da takribi on bin lira, yani toplamda kırk kırk beş bin lira civarında bir maliyet söz konusu benim için.
Hızlı şarj yapabilmek. yirmi iki ile doldurabilmek için bir kırk beş bin lira falan harcaman lazım.
Hızlı. yirmi iki.
Biz de aslında Serkan'la şunu düşündük. Zaten ofiste böyle iki yüz yirmi ile doldurma imkanı var. Hani kırk beş bin lira parayı harcayıp hızlı şarja döneceğini, e ne oldu? Burada şarj edemedi. Araca çok ihtiyaç oldu. Bir tane şarj istasyonu durur, yirmi beş dakikada şarj eder, devam eder.
Aynen.
Hani kırk beş bin lira direkt nakit olarak vermek ki e, şu anda biliyorsunuz faizler falan çok yüksek. kırk beş bin lirayı e, ne denir? Günlük maliyeti çok yüksek olduğu için faiz olarak e, bunun montajını yaptırmak, peşin olarak yaptırmak biraz mantıksız geldi.
Evet.
Bana da öyle geldi. Serkan'la da ortak karar aldık. Şimdi iki yüz yirmi ile devam etme gibi böyle. E, hani kırk beş bin lirayı peşin oraya yatırıp da bir ekonomi beklemek biraz mantıksız gibi oldu. Tabii herkesin düşüncesi farklıdır, imkanları farklıdır. Hani dediğim gibi Serkan'ın kullanım tarzına uygun bu iki yüz yirmi e, mantıklı şu anda. Hem ne olur başka yerde şarj etme imkanı olmaz ya da günlük iki yüz üç yüz kilometre yapacak olur. O zaman zaten ofiste bulunduğu sürede iki yüz yirmi ile araba tam full şarja gelemeyeceği için mecburen hızlı şarj yapmak zorunda kalacaktı.
Aynen öyle.
Ee, başka ne gibi mesela konforla alakalı bir e, arabanın mekaniğiyle alakalı bir problem var mı? Ya da senin gözüne çarpan iyilikler, kötülükler?
Şöyle, normal biliyorsun bizim birçok e, binek aracımız var. E, Megane'ın normal benzinli ve dizel e, sedan tipini de çok kullandık biliyorsun. E, ben Megane'ı hiç beğenmiyorum açıkçası. Mekanik anlamdan konuşuyorum bunu. İşte kapılarının açılıp kapanması, kapı mandalları, işte e, menteşeleri, bu gibi sistemlerle e, özellikle direksiyonun e, dönüş açıları vesaire Megane'da çok zayıftı. Sanki Megane'la örnek veriyorum, son aldığımız hatırlıyorsan e, iki bin yirmi üç model Megane ikonlar, yani neredeyse en dolusunu aldığımızda direksiyonu en sol yapıp dönmeye çalıştığında sanki lastik kendini atıyormuşçasına, yani bir aslında stop olması gerekiyor direksiyonun. Orada böyle bir şey yok. İnanılmaz şekilde e, sana şey hissi veriyor. Basit bir araba hissi, mekanik hissi veriyor. E, bunda aynılarını yaşayacağımı düşündüm açıkçası. Ama şu ana kadar bir de yirmi inç lastik var bunda. E, çapı çok geniş ve lastik yanağı çok ince olmasına rağmen şu anda bir problem yok. bin kilometre kadar kullandım. Sonrasında bir yirmi bin kilometre, otuz bin kilometre yaptığımda ön takımın ne durumda olacağını çok merak ediyorum açıkçası. Onun dışında e,
Bunları ilerleyen süreçte zaten paylaşırız. Daha bin kilometre oldu.
evet.
Ee, şeyi anlatabilirsin mesela, kışlık lastik almaya gittik.
Alamadık.
<laughs>
<laughs> Kışlık lastik olmuyor bu araçta, haberiniz olsun. Yani e, dokuz bin liradan falan başlıyor tanesi lastiğin. E, onun için kışın
Dört lastik kırk bin lira civarında bir maliyeti çıkıyor kış lastiği.
Michelin vesaire istediğiniz takdirde bu altmış bin lirayı e, bulup daha da ileriye gidebiliyor da bu arada. E, biz kışın arabayı kullanmayacağız. Diğer araçları kullanacağız.
<laughs> Direkt çözüm.
Kış lastiği araçlarımızı kullanacağız.
<laughs>
E, şeyini anlatayım. Araç ilk geldiğinde e, şurada göster istersen. E, şerit takip e, tuşuna basıldığında bu özellik tanımlanmamıştır diye bir uyarı veriyordu ilk başlarda. E, birçok kişi de e, WhatsApp gruplarında araba boş olarak geldi, işte e, yazılım güncellemesi mi gerekiyor vesaire. Aslında içeriden e, bir sonraki videoda istersen onu da tanıtırız. İlk başta bunun açılması gerekiyor. Tanımlanması gerekiyor. Yani kendi kendinize yapabiliyorsunuz. Sonra şerit takip e, ve çarpışma asistanı da devreye sokabiliyorsunuz. E,
Burada şey tuşu var. Adaptif cruise var. O da çalışıyor mu? Denedin mi?
tabii tabii hepsi çalışıyor. Hepsi aktif durumda. Ancak ve ancak biz bu e, şerit takibi daha önce Toyota Corolla'larda ve Mercedes'te deneyimlediğimiz için bu e, Renault'un şerit takibi bana biraz zayıf geldi. Nasıl zayıf geldi? E, Mercedes ve Toyota Corolla yolda silik e, bir e, şerit olsa dahi okurken e, Renault'da çok ciddi e, okuma hataları olabiliyor. Yani şeridi okuyamayabiliyor. Onun zaman da e, şerit takip sistemi devreye alamıyor normal olaraktan.
Hmm.
Biraz zayıf e, ama ben de çok beklenti içinde değildim. Gene de e, derecelerini ayarlayabiliyorsunuz. Ne şekilde e, aktif olsun, standart mı, düşük seviye mi, yüksek seviyede mi diyerekten. Ben yüksek seviye aradım bilerekten ne kadar e, sistem devreye girecek diye. Şu anda yaklaşık dört gündür bu şekilde kullanıyorum. E, ama sadece tek sıkıntısı bazen şeritleri okuyamıyor.
Hmm.
Sağdaki düz e, sarı şeritleri görmeyebiliyor. E, ve dediğim gibi yani Mercedes ve Toyota'da deneyimlediğimkinden e, çok daha uzak aslında. Ama uzun yolda iş görür mü? Bence görür.
Şey, masajlı koltuk da varmış bunda. Denedin mi masajı?
Masaj denedim. üç tip masaj var.
<laughs> Hoşuna gitti mi?
Ee, yani yolcu için daha uygun bence. Çünkü araba kullanırken masaj olması biraz garip. Yani bunun önce Passat vardı B sekiz. Biliyorsunuz onda da Highline'da.
O, onda da var mıydı?
Onda da masaj vardı. Ondaki masaj bundan tabii bir tık daha yukarı seviyedeydi. Kaç defa kullandın derseniz yani birkaç sefer böyle heyecan olsun diye sadece kullanmadım.
Hiç.
beşten fazla kullanmamışımdır yani daha fazlası yoktur. Evet.
Ben de bu arabayı deneyimleme şansım oldu Serkan'dan. Tabii ben şimdi bu arabayı nasıl kullandım? Direkt sport modu aldım, dip gaz falan yaptım. Valla iki yüz yirmi beygir insan içine alıyor öyle söyleyeyim gaza basınca.
Biz şu anda memnunuz arabadan. E, kaplamaları falan da ön tarafı da işte P P F yaptırdık. Buraları da yaptırdık. Biz bu arabayı uzun süre kullanacağız. E, bundan sonra da deneyimleme videolarımız gelecek. E, Serkan sağ olsun e, not alıyor bir yerlere yaşadıklarını. E, bize anlatacak. E, videoyu burada kesiyoruz artık. E, bizi takip etmeyi, beğenmeyi, e, yorum yapmayı unutmayın. Aklınıza gelen soruları gene yazın lütfen. O genel videoda e, sorularınıza karşılık da cevaplar bulacaksınız. Ona göre de yorumlar yapacağız. E, kendinize iyi bakın diliyorum. E, iyi günler.